Hadi bu tavşandan sonra boyamaya geçelim mi artık?
Bitti ki.
Geçelim ya. Hadi boyamalar, boya kalemlerimiz burada. Bakalım. Güzelce boyamızı yapalım ama sen... Of, Hafsa bebek deviriyor etrafı, sesler. Allah.
Etraf yıkılıyor Hafsa burada.
Yeri çizmişsin anneciğim. Yer çizilir mi? Hafsa bebek. Ay inanmıyorum. Ver onu. Boyama yapmak istiyorsan masaya gelmelisin. Sen de ablanla beraber boyama yapıyoruz. Arkadaşlar bunun neresi tavşan?
Anne gösterebilir miyim?
Bu köpek. Bir saniye.
Anne bir bırak.
Bir saniye. Hayır bırakmayacağım. Babana göstereceğim. Babana göstereceğim.
Ya anne bir şey göster.
Ördek. Hayır anneciğim ver. Arkadaşlara bak göstermiyor da. Durdurmayacağım. Söyle.
Ya bir durdurur musun?
Durdurmayacağım. Söyle arkadaşlar da duysun.
Ya durdur.
Hira'yla eğlence zamanı. Hafsa bebekle resim yapıyorsun, boyama yapıyorsun. Ben senin en iyi bebeğin Lina değil miyim? Lina ile neden benimle boyama yapmıyorsun Hira?
Ya ama Lina ben Hafsa'yla yapmak istiyorum.
Olmaz. Benle de yap, Hafsa'yla da yap. Ne olacak yani?
<coughs> Aklıma gelmiyorsun.
Hastayım zaten desene anneciğim ya. Bu Lina çok fazla olmaya başladı. Yap. Aa. Annem, Lina'ya vurulur mu? O senin en sevdiğin bebeğin.
Vurulur. Evet ama gıcıklık yapıyor.
Hira bana niye vuruyorsun sen? Bana neden vuruyorsun Hira?
Tamam tamam, resetliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hızlandıralım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Lina, Hafsa Bebek ve ben ve sizlerle...
Ya ben, ya ben, ben.
Sen yoksun.
Ya ben niye yokum ya?
Sen yoksun. Zaten ve sizlerle derken sen de varsın.
Allah Allah, ben seyirci miyim?
Ve sizlerle beraber resim öğreniyor videosu yapacağız.
Aa! Sen resim mi öğreteceksin Hira bize?
Anne sen bilmiyor muydun?
<laughs> Biliyorum, şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar Hira hasta. Öksürüyor. Şekil A'da gördüğünüz gibi.
Şekil ya.
Şekil A. Onu bizim jenerasyon anlar. Siz biraz daha büyüyünce anlarsınız. Biz bol bol bu dönemde evde resim yapıyoruz. Boyama yapıyoruz bu boyama kalemleriyle. Anneciğim içeceğinden içsene. Smoothie yaptım sana bak. O biraz seni yumuşatır. Bir taraftan da smoothie'ni muzlu elmalı hazırladık arkadaşlar ve gerçek ev yoğurduyla karıştırdık. Lina, Lina'cığım sen çok kıskanıyorsun Hafsa bebeği biliyorum ama biz yine de seni seviyoruz. Hafsa bebek sen de arkadaşlara merhaba der misin?
Arkadaşlar seni de çok seviyor biliyor musun? Hafsa bebek de hasta arkadaşlar. Yüzüne bakın. Eller ablalarla beraber boyalı. Bugün Hira bize
3 tane şey çizme öğreteceğim.
muhteşem ama muhteşem, bayılacaksınız. Sizler de eğer bilmiyorsanız çizimi çok net bir şekilde göstermeye çalışacağım.
Hatta şunu
Hira'nın bu çizimini sizler de evde yapabilirsiniz. Sayılardan hayvan çizecek arkadaşlar Hira sizler için. Ve bu hayvanları daha sonra bu boyama kalemleriyle boyayacağız.
ama 2 tane sayı.
Hangi sayılar?
1, 2 ve 5.
2 ve 5. Bakalım ne olacak? Başlayalım mı? Hafsa bebek düşecek. Babası Hafsa bebeğe bir dikkat et. O düşecek, kağıdı düşürmüş. Tamam, dış destek geldi. Merhaba de arkadaşlara sen de.
Arkadaşlar bu arada
Merhaba merhaba. Hadi babanın işi var. Babayı gönderelim biz.
şöyle 2 yapıyoruz.
Şimdi Hira 2'den bakın ne yapacak arkadaşlar. Ben gördüm, çok beğendim ve dedim ki
2 yapıyoruz. Ama böyle. Sonra bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle getiriyoruz. Arkadaşlar ben bunu en baştan çizeceğim.
bağırma. Hafsa bebek resim kağıdını düşürdü.
Düşüyor.
Resim kağıdını düşürdü. Ah, eline ver.
Arkadaşlar ben bunu en baştan yapacağım.
Neden?
Yine bunu bitireyim de. Çünkü arkadaşlar çok görmedi ben yaparken.
Olur mu? Ben çektim.
Şunun gözleri falan da mı?
Evet, onları zaten noktaları koyarlar Hiracığım. Hafsa bebek rahat ver ablaya. Sen ona hemen bir tane kağıt ver anneciğim.
Al.
Gördün mü Hira? Ben seni hiç rahatsız etmiyorum.
Şıkı şıkı. Ya benim kağıdımı mı?
Sen Lina'ya dil mi çıkardın Hira?
Şaka yaptım ya.
O kağıtlar havalarda uçuşuyor. Tamam Hafsa bebek al sana boyasız bir tane kalem vereyim.
Şaka yaptım. Yaptım anne bunu.
Bakayım. Çok güzel bir ördek olmadı mı arkadaşlar? 2'den yaptın değil mi Hiracığım?
Hı hı.
Şimdi ne yapacaksın?
5'ten bir tavşan.
Pardon, bu 1'den.
Hayır anne 2.
Bu 2. Ama buraya niye 1 yazdın o zaman Hira?
Bak. Bir inci.
Peki tamam. Ama kafa karıştırıyor anneciğim. O zaman oraya 2 yap, diğerini 1 yap. Sanki 2 şey.
Burası da 5.
5'ten mi yapacağız?
Evet.
Bakalım 5'ten Hira ne yapacak?
Burası hiçbir şey. <laughs>
Tamam. Hadi bakalım 5'ten Hira ne yapacak arkadaşlar? Hazır mısınız?
Tavşan yapacağım.
Biraz terste kalıyorum ama şöyle çekmeye çalışacağım. Bakın önce 5'i çizdim. Bir taraftan hatırlamaya mı çalışıyorsun? Hira resim yapmayı çok seviyor arkadaşlar. Boyama yapmayı da çok seviyor. Dediğim gibi bugün okula gitmedi. Yarın da okula göndermeyeceğiz artık. Öksürüğü geçmedi çünkü. 5'ten bakalım Hira ne yapacak? 5 sayısından Hira hangi resmi, hangi hayvanı çizecek? Ve tabii bunların da boyamaları var. Bu boya kalemleriyle boyayacağız. Dur ben susayım arkadaşlar, daha rahat bir şekilde, konsantre bir şekilde izlesinler seni.
Şimdi ne?
Biraz havuç değişik oldu ama neyse.
Havuç mu koydun oraya?
Aha.
Bakalım tavşan mı yapıyorsun?
Evet.
5'ten tavşan.
Hı hı.
Aa, ben köpek olmasın Hira o?
Hayır tavşan.
26'dan tavşan yapardık biz. 5'ten tavşan.
<laughs>
Çok heyecanlandım şu anda çünkü 5'ten tavşanı... Ay yavrum benim. İçsene biraz anneciğim. İç biraz. Boğazın yumuşasın. Biraz iç, boğazın yumuşasın. Lina'cığım sen de dikkat et kendine. Bak Hafsa bebekte Hira da öksürüyor. Sana da hastalık geçmesin. Başladın mı tekrar? Devam ediyorsun.
Bitti.
Bu nasıl tavşan Hira?
Tavşan anne bu.
Annem bu tavşan değil, bu köpek gibi oldu. Göz çiz. Bak köpek oldu bu. Göz çiz.
Anne gözleri var ya.
Nerede gözleri?
Burada.
Onlar gözleri mi? Bakayım.
Anne adı üstünde tavşanlar görmüyor.
İşte bu. Arkadaşlar bunun neresi tavşan?
Anne gösterebilir miyim?
Bu köpek. Bir saniye.
Anne bir bırak.
Bir saniye. Hayır bırakmayacağım. Babana göstereceğim. Babana göstereceğim. Öyle.
Ya anne bir şey göstereceğim. Köpeğin kulağı olur mu?
Osman bakar mısın lütfen?
Anne şu ne?
Tamam, babadan destek istiyoruz. Gelir misin?
Baba bu tavşan mı köpek mi?
Bu ne?
O bildiğin köpek olmuş.
Evet, tavşan diye diretiyor.
Ya o tavşan!
Hayır anneciğim ver. Arkadaşlara bak göstermiyor da. Arkadaşlar karar versin.
Bırak şunu.
Bir saniye.
Bak anne.
Vermiyor.
Tavşan dedi ya.
Tavşan diyor ya.
Bildiğin Scooby-Doo'yu çizmiş.
Evet, Scooby-Doo kızım o. Bildiğin köpek.
Ya oraya yazalım istersen.
Aa, Hiracığım bak. Anneciğim bir saniye ver onu bana.
Anne.
Lütfen.
Anne ya bu tavşan.
Tamam bir ver. Bir şey yapmayacağım ya. Bir verir misin? Arkadaşlar şimdi size soruyorum. Size soruyorum.
Anne elinde havucu bile var.
Bu. Tamam bu tavşan mı sizce? Allah <laughs> rızası için bu tavşan mı? Tamam bak bu çok güzel bir kuğu olmuş.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Ama bu köpek.
Kalemi kıracağım.
Tavşan değil. Kalemi niye kırıyorsun? Kalemi niye kırıyorsun? Al.
Anne ya. Elinde havuç var görmüyor musun?
Annem köpeğin eline havuç vermişsin. Tavşan değil ama o. Hafsa bebek kalkıyor anneciğim. Tut Hafsa bebeği. Tut. Tut Hafsa bebeği kalkmaya çalışıyor galiba.
Anne ya.
Neyse baba alsın onu oradan. Sıkıldı galiba. Ha, şimdi de kalkmak istemiyor. Şimdi de kalkmak istemiyor. Anneciğim. O ne? Ne yazıyorsun Hira?
Tavşan.
Tavşan değil o.
Tavşan o.
Lina. Lina'cığım o ne annem? Söyle bakayım. Hira yanlış. Yüzünü niye kapatıyorsun Lina'nın? Lina'nın yüzünü göremiyoruz Hira. Lina sen söyle.
Hira, bence de o köpek hem de Scooby-Doo.
Ne oldu? Durdurmayacağım söyle.
Ya bir durdurur musun?
Durdurmayacağım söyle. Arkadaşlar da duysun.
Ya dur be.
Arkadaşlar da duysun.
O zaman söylemiyorum, dur.
Peki hadi dur söylerim ben size belki arkadaşlar. Durdurayım bakayım.
Komşu komşuya soralım mı?
<laughs> Soralım mı karşı komşuya? Ha? İnanmıyorum, hala diretiyor arkadaşlar.
Anne bu tavşan gerçekten ya.
Tamam Hira, tamam tavşan. Tamam, sen tavşan diyorsan tavşandır ama o bana göre köpek anneciğim. Arkadaşlar da zaten tam.
Hala tavşan diyorsun. Ay köpek diyorsun.
Tam bana göre köpek, sana göre tavşan. Arkadaşlar da istediğini seçsinler. Hadi boyayalım.
Arkadaşlar yorumlara yazın o tavşan mı köpek?
Yorum yok ki. Çocuk videolarında yorumlar.
Şeyden yazsınlar.
WhatsApp'a da artık vermiyoruz WhatsApp numarasını.
Olsun.
Neyse, belki ilerleyen zamanlarda bir Instagram sayfası açarız. Oradan yorumları yazar arkadaşlar. Ama şimdilik daha Instagram sayfası açmadık. Hadi şimdi boyayalım. Şimdi ne yapacaksın?
Hayır.
Oho!
İki tane tavşan yapıyorum.
2 tane tavşan mı?
Hı hı.
Anneciğim neyse tamam. Arkadaşlar ben susayım yoksa biz Hira ile kavga edeceğiz. Farkında mısınız? Bakayım bu tavşan nasıl olacak? Bakalım tavşan diye bu sefer Hira ne çizecek arkadaşlar? Ha bak bu tavşana benziyor Hiracığım. Bak gidişat gerçekten tavşan yani. Gözler ama bir şey değil mi? Gerçekten güzel çiziyorsun anneciğim. Ya ben senin yaşındayken hiç çizemezdim. Bir de hala ben çok güzel resim yapamam. Ama Hira gördüğünüz gibi resim yapmayı seviyor. Eminim sizler de çok güzel resimler yapıyorsunuzdur arkadaşlar. Oo, bak bu tavşan oldu işte gerçekten. Hafsa bebek de aşağıda oynuyor.
Yaptım.
Bakayım. Bir de tam düz gösterelim arkadaşlara. İşte bu. Bak bu harika bir Bir dakika, bir şey gördüm. Tavşan böyle mi yazılır? Ha? Tavşan yazmışsın.
<laughs>
Bir saniye dur, ne olur görsün arkadaşlar da.
Hayır.
Arkadaşlar bakın, tavşan yazmış.
Ya.
Tavşan. Tavşanı düzgün yazar mısın? Bak o bile belli. Diyor ki ben diyor köpeğim diyor. Tavşan <laughs> değilim diyor.
Sus.
Anneye sus denilir mi ha?
Denilir.
Denilmez işte. Lina, Lina ne yapıyor? Hira. Hafsa bebek ne yapıyorsun?
Anne yazdım.
Bakayım. Tamam. Hadi bu tavşandan sonra boyamaya geçelim mi artık?
Tiki.
Geçelim ya.
Hı hı.
Hadi boyamalar, boya kalemlerimiz burada. Bakalım. Güzelce boyamızı yapalım ama sen... Of, Hafsa bebek deviriyor etrafı. Sesler. Allah.
Etraf yıkılıyor Hafsa burada oldukça.
Yıkılıyor yıkılıyor. Bizim koltuklar da bugün gidiyor arkadaşlar. Hira'nın babası Osman şimdi onlarla ilgileniyor.
Niye söylüyor?
Yarın muhtemelen göreceksiniz. Salon bomboş, koltuksuz video çekeceğiz yarın. Boş halini de görün. Sonra yeni koltuklar gelince de salonun yeni halini göstereceğiz Hiracığım.
Hatta şey yaparız.
Boyamaya geçtin mi?
Hı hı. Şey yaparız oda turu.
Oda turu mu?
Salon turu videosu yaparız.
Olabilir, olabilir. Siz seviyor musunuz çocuklar öyle şeyleri?
Seviyor.
Ben şaşırıyorum. Büyükler izliyor da küçükler niye seviyor oda turlarını bilmiyorum yani.
Seviyorum. Seviyor. Ben hep izliyorum.
Kuğuyu kırmızı renge mi boyadın? Pembe.
Hı hı.
Bakalım köpeği ya da Hira'ya göre tavşanı.
Böyle. Hayır köpek diyor ya.
Hangi boya kalemi? Hangi boya kalemini alacaksın?
Hayır ya köpek diyor tavşana ya.
Allah'ım. Hira'yı tanıyanlar biraz inadını biliyordur. Tamam tamam, bir şey demedim, sustum. Hadi boya kalemlerin nerede? Hızlıca boyayalım. Arkadaşlar artık hoşça kalın diyelim. Ne oldu?
Evet.
Hangi boya kalemini aldın? Siyah renk mi?
Yuvarlak yapayım da.
Hafsa bebek beni biraz endişelendiriyor çok fazla. Oo, boya kalemi elinde yerleri çiziyor, biliyor musun? Hafsa bebek yerleri çizmiyoruz. Geliyorsan burada yapacaksın. Bak bak bak, yeri çiziyor Hira. Benim onu almam lazım, bir dakika. Yeri çizmişsin anneciğim. Yer çizilir mi? Hafsa bebek. Ay inanmıyorum. Ver onu. Boyama yapmak istiyorsan masaya gelmelisin. Sen de ablanla beraber boyama yapıyoruz işte. Kalk oradan, boyadı iyice oraları. Çık çabuk kalk. Çabuk kalk, ceza vereceğim sana. Ha.
Tavşan yapıyorum. İçimden geldi.
E tamam, mavi tavşan güzeldir. Lina'nın sesi çıkmıyor. Lina. Lina ne oldu? Lina sesin kesildi. Diğer arkadaşlarının farkındaysan Hira kaldırdı, hiç suratlarına bakmıyor. Varsa yoksa Lina diyor, Lina diyor, Lina diyor yani.
Yo.
Hiç onlarla oynadığını görmüyorum.
Hepsiyle oynuyorum.
Genelde Lina ile oynuyorsun. Ay çok güzel oldu bu tavşan.
Mavi yaptım neden? <laughs> İçimden geldi.
Yakıştı. Güzel oldu, güzel. Ben sevdim.
Şöyle bir baktım, en açık renk hangisi dedim, bu çıktı.
Bakın boya kalemlerini bence sen kendine yaklaştır. Çünkü Hafsa bebek bak orada. Her an böyle canavar bak yerlere.
Canavar o canavar.
Ay inanmıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Orayı da karalamış. Bakalım. Harika. Getir yaklaştır. En güzeli hangisi?
Bence şu tavşan oldu ya.
Bence de tavşan. En güzeli tavşan.
Ya bu tavşan nasıl?
Hira, tavşan yazmışsın anneciğim.
Hı. Tamam.
Yine yanlış yazmışsın. Bu neden biliyor musun?
Aha, bu.
Kuğu da çok güzel olmuş. Bu neden yanlış yazıyorsun söyleyeyim mi?
Ya anne söyleme şunu.
Çünkü yanlışta diretiyorsun. Bu köpek köpek. Tavşan değil. Bak. Tavşanın düzgünü de yazalım böyle madem.
Anne ben yazacağım. Sakın yazma.
Tamam.
Sakın.
Benim parmağım çıktı zaten yazacağım derken kamerada.
Sakın.
<laughs> Tamam. Hadi yaz bakayım. Düzgün bir tavşan yaz. Hadi. Bakalım düzgünce tavşan yazacak mı? Bakayım. Nihayet. Sesleri duyuyor musun Hira? O yine bir yerleri karalıyor.
Yazdım.
Hafsa bebek. Hafsa bebek, Hafsa bebek.
Anne bak yazdım.
Bakayım. Başım döndü oradan oraya. Evet, tavşan. Yumuşak ye.
Şaka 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 bak böyle.
Seni gidi şakacı seni. Tav.
Tabii. O ne Hira?
At. <laughs>
Sen benimle dalga geçiyorsun. Neyse bakalım.
Tamam gösteriyorum.
Arkadaşlara. Tamam hadi göster. Ta. Okumayı yeni öğrenenler ne yapıyorlar buna?
Söyleme.
T, t, a, a, u, tav, ş, şan. Okumayı yeni öğrenen birinci sınıftaki arkadaşlar bunu böyle okuyorlar. T, tav, şan. İkinci sınıftakiler nasıl okuyor Hira?
Tavşan.
Tavşan.
Nasıl okuyorlar birinci sınıfta?
T, t, t. Sen birinci sınıftayken nasıl okuyordun?
Tavşan.
Hayır ya. Öyle değildi. Hadi arkadaşlar bir hoşça kalın de.
Şan. Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
Güle güle.
Olur mu öyle şey? Şöyle bir canlı bir kapanış yap bakayım. Hastayım mı diyorsun?
Hayır.
Ne?
Tamam. Arkadaşlar dur şöyle yapayım.
<laughs> Nasıl yapacaksın? Bakayım nasıl bir Allah'ım kapanış yapamıyoruz. Lina kapanışı sen yap.
Hayır.
Lina kapanışı sen yap. Arkadaşlar.
Anne dur. Hafsa düştü.
Oo, Lina düştü.
Hafsa da düştü.
Hafsa da düştü. Of of of. Hafsa bebek de düşmüştü. Aldık Hafsa bebeği. Tamam anneciğim. Hadi artık Hiracığım kapanışı yap. Arkadaşlar güle güle. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Hafsa bebek ağlıyor. Biz ayrılmak zorundayız. Hoşça kalın.
Hira ile eğlence zamanı.